Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerde ateş videosu çekiyorum. Aslında çok korkulan bir şey, hiçbirimizin başımıza gelsin istemediğimiz bir şey ama aynı zamanda başımıza da çok gelen bir şey. Birazcık aslında bunun için bu videoyu çekmek istedim. Çünkü hani siz ne yaparsanız yapın, ne kadar böyle pamuklara sararsanız sarın, maalesef ki bazı zamanlar oluyor ki bebekler ateşleniyor. Bazı şeylerin doğal sürecinde var ateşlenmek ama bazen işte farkında olmadan, bilmeden ya da bir şekilde ateşleniyorlar. Şunu söylemek istiyorum ki en başında videonun kesinlikle ve kesinlikle bebeğiniz ateşlendiğinde doktora götürmekten başka bir alternatif yok. Bunu önce bir bilelim. Mutlaka ve mutlaka yapacağınız ilk şey tabii ki doktora götürmek. Ama ben bu videoda sadece ve sadece şundan bahsedeceğim. Doktora gitme mesafeniz ya da doktora gitme süreniz eğer belirli bir süre ise, hani işte bulunduğunuz yerde o an doktor yoksa ya da sizin evinizden en yakın hastaneye doktora ulaşmanız işte bir 15-20 dakikayı alacaksa bu süreçte neler yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bir de biz İpek'te neler yaşadık ateşlendiğinde bunu anlatacağım. Dediğim gibi hani doktora ulaşma süresi burada çok önemli. Çünkü ateş çıktığında yani doktorlar dahi pek çok tahlil yapıp gerçekten ateşin çıkma sebebini öğrenmek için o kadar vakit, çaba ve emek harcıyorlar. Dolayısıyla hani biz de hani şu işte ateşi çıktı şu yüzden çıktı gibi bir varsayım bile ateş söz konusu olduğunda küçük bebekler için yapılamaz bir şey. Yani hani biz mesela 3-4 kere ateşi gerçekten yükselerek gittik ve her gidişimizde sebep farklıydı. Bizim olur yani şundan olmuştur sanırım diye düşündüğümüz sebeplerden hele ki çok çok farklıydı. Bu yüzden doktor evet bir kan tahlili, bir idrar tahlili, bir şey ne istiyorsa doktorunuz bebeğinizle ilgili öngörüsü neyse onlar yapılacak. Ama şöyle şeyler oluyor. Şimdi bebeğiniz ateşli. Bir kere bebek hani birden ateşlenmiyor. Genelde o böyle ateş yavaş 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 çıkıyor. Önce bir 37.2'lere, 37.5'lara çıkıyor. Sonra 38'lere çıkıyor. 38,5'lara çıktığında zaten artık böyle ebeveynlerde alarm zilleri hatta belki çıkmadan çalıyor. Benim için 37,5'un üstü böyle şey hani İpek'in ateşi çıktı, ne oldu? Hani doktorlar biraz daha 38,5'a kadar biz bebeklerde ateşi hani ateşli saymıyoruz. Normal biraz daha, biraz daha vücudu savaşıyor aslında, müsaade edelim ona diye Biraz o gözle bakıyorlar. Ama ben aslında çok endişeli bir anne olmamakla birlikte ateş konusunda biraz ekstra hassasım. Çünkü ateşten korkuyorum ve doktorumuza da bunu sürekli dile getiriyorum. Dolayısıyla o da benim bu hassasiyetimi bildiği için böyle karşılıklı bir anlayışla İpek için ne yapabiliriz diye konuşuyoruz. Burada ilk olarak şunu söyleyeceğim. Bizim oturduğumuz bir evimiz hemen hastanenin karşısıydı. Yani gerçekten böyle bir sokak vardı aramızda. Öyle bir durumda biz İpek'in ateşinin yükselmeye başladığını anladığımız an İpek'i koşarak alıp hastaneye götürüyorduk. Çünkü hani bir dakika bile değil hastaneye ulaşmam. Ama mesela şu an oturduğumuz evle hani en yakın hastaneye ulaşmamız minimum 20 dakika, böyle trafiksiz. Ve 20 dakika o bebeğin o süreyi ateşte geçirmesi için bence çok uzun bir süre. Dolayısıyla biz bakıyoruz ki İpek'in ateşi yükseliyor. İpek'in ateşi yükseliyor. Nasıl? Şöyle, eğer mümkünse evinizde 2 tane ateşölçer olsun. İşte biri böyle çok o basit olanlardan olabilir. Diğeri daha böyle işte temassız ölçenler var hastanelerde kullanılan. Biz onlardan almıştık eve. İki tane olmasının sebebi şu, bazen yanlış ölçebiliyor. Dijital olup çok çok iyi olanlar bile. Çünkü biz bir kere yanlış alarmla gittik. Yani biz evde ölçtük 39'du. Hastaneye bir gittik işte ölçtüler 37.8'miş. Hani o da yüksek bizim için tabii ki ama 39'u görüp o şok olma anıyla aslında sadece ateş ölçerin yanlış ölçümü sebebiyle panik oluyorsunuz. Dolayısıyla mümkünse iki ateşölçer olsun ve ateş ölçeri ateşi nerede ölçüyorsanız bebeğin o odada ya da o alana çok yakın bir yerde olsun. Çünkü şu da olabiliyor. Mesela ateşölçer daha soğuk bir yerde, işte atıyorum banyoda. Ama işte evinizin sıcaklığı banyodan 1-2 derece daha yüksek. O soğuktan birden buraya gelince buranın ısısıyla da daha yüksek ölçebiliyor. Zaten bu kullanım kılavuzlarında da var ateş ölçerlerin. Dolayısıyla aynı yerde bulunması dediğim gibi ve mümkünse iki ateş ölçerken hani birinde bir şey çıktığında bekletip tekrar ölçerken diğeriyle de bir ölçüp teyit etmek aslında. Pek çok sebebi olabilir. Yani şu olabilir, bebeğiniz diş çıkarıyor olabilir. Dolayısıyla hani birazcık evet o dönem işte ateş yükselecek olabilir ama mesela 37 olur, 37.2 olur, daha yükselmez. Bu hani biliyor olmak, yani zaten işte evet bebeğimin dişi çıkıyor, işte görmüşsünüz damağında patlama var falan hani böyle, ama o ateş daha da yükseliyorsa dediğim gibi bu tamamen bence ebeveynlere kalmış bir şey. Hani 37,5 ya da ben 37,5'u gördüğümde İpek'i evde tutmaktan çok endişe ediyorum. Korkuyorum. Bunu bana doktor arkadaşlarım da söyledi, İpek'in doktoru da, ama ben bir hastaneye gidelim, bir ne var ne yok bakılsın istiyorum ki biz bir kere öyle 37,5'la mesela gittik. Hatta ölçtüler hastanede 37.2 çıktı. Hani dediler ki bir şey yok, ateş yok, ama dedim ki yok hani biraz da huzursuz gibi. Genelde çünkü ateşle birlikte mutlaka ateşe eşlik eden bir şey oluyor bebeklerde. Ya ishal oluyor, huzursuzluk oluyor, uyku uyuyamıyor, uykuya dalamıyor.
Bakıldı daha sonra işte enfeksiyon çıktı. Hani ondanmış. Götürmeyebilirdik ya da belki biz o an götürmeseydik gece çıkacaktı ateşi. Böyle şeyler olabiliyor ki genelde takip edin deme sebebim şuydu aslında, işte diş çıkarma dönemi biliyorsunuz, işte gündüz ölçtünüz ya da yatmadan önce 37.2. Ben genelde öyle zamanlarda tedirgin olup mutlaka gece de kalkıp bir ölçüyorum. Çünkü genelde bebekler gece ateşli olarak uyanıyorlar ya da ateşleri oluyor, siz fark etmiyorsunuz. Ben bundan da çok korkuyordum. Hani gece ateşlenirse ve ben hani uyurken haberim olmazsa diye. Ama Allah'tan o kadar güzel bir savunma mekanizmaları var ki o bebek ateşlendiğinde, gerçek ateşi böyle 38-38,5'lara çıktığında genelde ağlayarak uyanıyor. Biz hani İpek'te bunu yaşadık çoğunlukla. Ama uyanmaya da bilir. Dolayısıyla hani sizin böyle endişe ettiğiniz ya da şüphelendiğiniz bir durum varsa ateşten mutlaka ve mutlaka ne olur çok sıkı takipçisi olun. 2 saatte bir, 3 saatte bir ateşini bebeğinizin kontrol edin. Ya bazen şöyle şeyler de olabiliyor. Hani hiçbir şey yok çocuğun. Ateşi biraz yüksek, işte 37,5 civarlarında dolaşıyor falan. Sonra kendiliğinden işte geçiyor. Yani aslında tabii ki doğru bir şey. Yani bu doktorlar söylüyorlar, savunma mekanizması. Hani 38,5'un altında zaten bebekler hani tolere edebiliyorlar bir dereceyi diye. Ama işte insanın içi de el vermiyor bazen. Dediğim gibi mutlaka ve mutlaka takipçi olmanız gerekiyor. Şimdi gelelim asıl böyle önemli bahsetmek istediğim şeye. Bebeğinizin ateşi çıktı. Gece çıktı, ağlayarak uyandı, ölçtünüz işte 38.6, 38.7 daha yüksek ya da Allah korusun. Ve gidebileceğiniz en yakın sağlık kuruluşu dediğim gibi size 15-20 dakika uzakta. Yani bizim şu andaki pozisyonumuz aslında. Ben şöyle yapıyorum. Önce ateşini ölçüyorum. İki ateş ölçerle. Evet, ikisi de aynı. Zaten hani dokunduğunuzda anlıyorsunuz. O çocuk yanıyor. Bu arada dokunmak derken hemen şöyle bir şey de söyleyeyim. Bazen şöyle bir şey oluyor mesela. Gece ya da gündüz fark etmez. Elinizi yıkıyorsunuz, eliniz soğuyor. Çocuğa dokunuyorsunuz, sıcak, ateşi var gibi. Ama aslında değil. Ya da bazen siz sıcak oluyorsunuz. Yani hareket etmiş oluyorsunuz, bir şey yapmış oluyorsunuz. Çocuğun ateşi var. Hani böyle eskilerde biraz daha çünkü elle ateşe bakmak yaygın olduğu için hani dokunuyorsunuz normal gibi geliyor ama aslında çocuğun ateşi var. Aslında biraz da bu yüzden elinizle değil ya da sizin vücut ısınızla değil, ateş ölçerle bakmak önemli. Ateşine baktınız, yüksek gerçekten ve gidebileceğiniz en yakın hastane uzakta. Ben şöyle yapıyorum. Önce bir üst baş çıkıyor, atlette kalıyor. Hemen onu hafif böyle uykusundan uyandırıp bir anda şey yapmadan ılık duşa sokuyoruz. Şimdi burada aslında biraz ateşin işte yüksekliği etken tabii ki. Hani 37 olan ateşi 37 olan bir bebeği belki ılık duşa sokmanız hemen o an gerekmeyebilir. O an sadece işte atletle bırakıp bir soyup rahatlatıp hani biraz böyle dolaşsa belki rahatlayacak olabilir. Ama hani 38'in yani 38'in üstü bence ılık duş olmalı hemen. Soğuk kompres de yapabilirsiniz. İşte soğuk herhangi bir şey buzluktan, buzdolabından şişe olabilir. Buz kalıplarınız varsa onlar, ama mutlaka bir şeye sararak, yani bir koton, pamuk bir şeye sararak bebeklerin işte böyle boyunlarına, eklem yerlerine, koltuk altlarına koyabilirsiniz. Ama ılık duş biraz daha böyle çabuk etki ediyormuş gibi geliyor bana. Hemen vücuda su değdiği için. Soğuk kompresi yolda işte araçla hastaneye giderken de yapabilirsiniz. Ilık duşta burada da söylemek istediğim şöyle bir nokta var. Şimdi bir yazı okudum ben ve o yazıyı okumadan önce açıkçası şöyle yapıyordum. O ılık duş hep soğuğa yakın bir ılık duş oluyordu. Ama aslında bu çok büyük bir yanlışmış. Ve bundan daha sonra ben kendime çok üzüldüm. Yine aynı şekilde bir ebeveyn çocuğu ateşleniyor, hastaneye uzak ve oraya gidene kadar diyor ki hani ilk etapta düşürmek için ben çocuğumu duşa sokayım ve soğuk duşa sokuyor. Bu çocuğun da aslında geri dönülemez organ hasarlarına sebep oluyor iç organlarında. Bunun burada özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü evet, ılık duş hani hemen bir serinlesin, ateş düşsün istiyoruz. Evet, ama tabii ki bunu asla ve asla ona zarar vermeden yapmamız gerekiyor. Bu noktada hani artık ben hani ılık gerçekten ne sıcağa yakın ne soğuğa yakın, hatta bir tık daha böyle sıcağa yakın diyeyim. Sıcak olmayan ılık ama soğuğa da yakın olmayan bir suyla duş aldırıyorum. Çünkü evet, yani aslında kendimizi düşünsek bile bu anlamak için yeterli. Hani siz bile böyle hafif sıcak olduğunuzda, ateşli olduğunuzda bir anda soğuk su değdiğinde irkiliyorsunuz. Hani o çocuk o kadar ateşli, bir anda soğuk suyun değmesi hani aslında kabul edilebilir bir şey değil. Ama bazen o panikle hani daha hızlı sonuç almak için böyle şeyler yapabiliyoruz. O yazıyı okuduktan sonra ben artık buna inanılmaz ekstra dikkat ediyorum. O yüzden bunu da burada paylaşmak istedim. Mutlaka ve mutlaka ılık duş ateşi varsa aldırılmalı bence hastaneye gitmeden önce. Ama bu ılık duşun işte ılıklığı soğuğa çok yakın değil. Bir tık daha sıcağa, hani ılıkla sıcak arası bir ılık duş olmalı. Duşunu aldıktan sonra hemen zaten yine sadece atletini giydirip Bir an önce hastaneye gitmek her zamanki gibi amaç. Bunu unutmayalım. Tabii ki bu söylemimde şu var, yani çocuğunuz o ateşte havale geçiriyor da olabilir. Hani havalenin belirtileri çok farklı ve çok daha tıbbi bir şey o. İşte titreme, kasılma oluyor. Çok farklı senaryolar olabiliyor. Ama hani ben İpek'i kaldırıyordum, konuşuyordum, bakıyordum. Evet, hani bana cevap veriyor, tepkilerinde bir sıkıntı yok ama ateşi var. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Hastane uzakta, hani bir 20 dakika. Çünkü şöyle bir şey var. Hani aslında verdiğiniz ateş düşürücü bile zaten ortalama 10-15 dakika içerisinde ancak etki ediyor. Yani dolayısıyla hani siz gidene kadar hani o çocuk belki işte uykusunda 20 dakikadır ateşliydi. Siz bunu 20 dakika sonra fark ettiniz ya da o 20 dakika sonra uyandı. Bir de hastaneye gitme süreci var bunun 20 dakika. 40 dakika boyunca o çocuk o ateşle savaşmış ve aslında vücudu yorulmuş oluyor. Ben o vücudun yorulmasını biraz daha aza indirmek amacım olduğu için ılık duşunu aldırıp eğer iyiyse o şekilde daha sonra hastaneye götürüyoruz. Bir de şunu söyleyeceğim ateş düşürücülerle ilgili. Bu dediğim gibi doktorunuz, bebeğiniz ve sizin kararınız aslında. Hani ateş düşürücü çünkü verelim, vermeyelim, kullanalım, kullanmayalımla ilgili hani çok farklı görüşler var. Doktorlar açısından da ebeveynlerin yapmak istedikleri de hani bu anlamda farklı. Ben dediğim gibi çok böyle diğer konularda değil ama ateş konusunda çok hassas olduğum için ve gerçekten bundan korktuğum için 37,5'un üstüne İpek'in ateşi çıktığında doktorumu arıyorum. <laughs> Diyorum ki ben ateş düşürücüyü veriyorum. Çünkü hani rahat etmeyeceğim. Yani hani ona bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Dolayısıyla ben veriyorum. O da diyor ki tamam, hani İpek bunu tolere edebilir. Bir sorunu yok. Hani ya da biz buraya geldiğinde zaten anlayacağız ne olduğunu. Çıkmıyorsa daha fazla verme. <laughs> Ama baktın ki çıkıyor buraya gelene kadar ya da hani bir şekilde hızlı ilerliyor bu süreç, o zaman verebilirsin diyor. Ona uygun ateş düşürücümüzü veriyorum. Genelde de hastaneye gittiğimizde o ateş düşürücünün etkisiyle hep İpek'in ateşi böyle, bu çocuğun ateşi yok. 37, 37.2 diyorlar bana ama diyorum ki ateş düşürücü verdim. Ateş düşürücü verirken de mutlaka verdiğiniz saati unutmayın. Bir yere not alın. Çünkü bunu doktorunuz gittiğinizde soracaktır. Ya da işte kaç kere aldı, hangi saatlerde aldı, ne kadar saat aralığıyla aldı, ne aldı gibi. Bunu da yine zaten ateş düşürücüyü de mutlaka hem doktorunuza sorup çünkü onun da bir sürü çeşidi var. Hani bebeğiniz için hangisini kullanabilirsiniz, hangisini hangi yaştan sonra ya da ne zaman kullanabilirsiniz gibi. Bununla ilgili bilgiyi de doktorunuz verir ama ateş çıktığında bizim ilk işimiz duş almak ve birazcık ateş düşürücü alıp hemen hastaneye gitmek oluyor. Ama dediğim gibi eğer çok yakınsanız, hani çok daha 5 dakika içerisinde ulaşabilecek bir durumunuz varsa direkt doktor o zaman. Ben bir önceki evimde bu konuda dediğim gibi çok şanslıydım. Biz hemen yani hani böyle gecenin 12'sinde birinde kaçta olursa olsun hani yükseldi, baktık yükseliyor, İpek kötüleşiyor, işte ekstra onun dışında bir şeyler var, ishal var ya da başka kusma var, bir şeyleri var. Hemen hemen karşıya geçiyorduk hastaneye. Sağlık kuruluşları önemli. Ev seçiminde de aslında sağlık kuruluşlarına yakın olmak birazcık birazcık önemli. Bebeklerde ateşe ne olur çok dikkat edin. Bu konuda doktorların yapabileceğinden başka bizim evde uygulayabileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü onlar bile bir sürü testlerden sonra ateşin kaynağının ne olduğuna karar veriyorlar. Bunu unutmayın. Mutlaka doktor görecek ama o doktor görene kadar ki süreçte işte ne kadar bebeğe yardımcı olup ne kadar bebeği rahatlatabilirsek aslında bizim için de bebek için de o kadar iyi olur. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın.